Bir dünya üniversitesi olma yolunda emin ve kararlı adımlarla hızlı yürüyüşünü sürdüren Karabük Üniversitesi, yükseköğretimde bölgenin ve ülkenin yıldızı olmaya devam ediyor. iki bin yedi yılında kurulan üniversitemiz, devlet, vatandaş işbirliğinin de en güzel ve en somut örneğinden biri. Üniversitemiz, ağır sanayinin başkenti olan ve öğrencilerimiz için açık laboratuvar olarak kullanılma imkanı bulunan demir çelik fabrikalarının yer aldığı Karabük ilinde kurulmuştur. Karabük ili, UNESCO tarafından koruma altına alınan Dünya Miras Kenti Safranbolu'yu, Adrianapolis Antik Kenti ile ün yapmış eski pazarı, dünyanın en güzel ormanlarına ve doğa sporlarının yapıldığı alanlara sahip olan Yenice'yi ve doğal güzellikleriyle göz kamaştıran Ovacık ve Eflani'yi içinde barındıran Batı Karadeniz'in en güzide kentidir. Üniversitemiz Ankara'ya iki yüz on beş, İstanbul'a üç yüz doksan altı kilometrededir. on dört fakültesi, dört enstitüsü, dört yüksekokulu, yedi meslek yüksekokulu ve yedi araştırma merkezi ile bünyesinde bulundurduğu bin akademik personeli, beş yüz idari personeli ve elli bin öğrencisiyle eğitim, öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir.